Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en efsane videolara bakacağız. Gerçekten inanılmaz şeyler var. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar videoyu bir beğeni atarak ve kanala abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Her gün saat dörtte yeni video var. Haydi şimdi videoya geçelim. Haydi başlayalım bakalım. Güzel girdi. Aa bro. Adamı vurdu sandım, yemin ediyorum bak size.
Apishata, Urataya, ya.
Aha Victor Reis geldi.
Michalita, Pochita, Kito Wang Ming Ling, Mi Dang Ying Lang King Yang Suan Ming Lang Xin La Ting Dang.
Oraya niye bomba attı? <laughs> Anlamadım arkadaşlar videoyu. Haydi bakayım. Bunu hatırlayan var mı dedi öyle bir şey. Adam aynısını yaptı oğlum. Aha Victor Reis. Güzel, mis gibi pusu yeri buldu kendine. Giriliyor mu oraya peki? Aa giriliyormuş. Bak millet içeride birbirini yiyor arkadaşlar. Yalnız bunlar geldiler harbiden ha. Şu anda Victor'u arıyorlar. Ateş etti ya daha demin. Aha baba oku çekti bir. Diğerleri nerede? Aha, geliyor geliyor. Geldi. Vurdu ikiye. Ee? Molotof mu attılar? Vallahi yakıyorlar. Çıkamıyordu içeriden. Diğer Victor yakmış. Oklara kaskların dayanma seviyesiymiş arkadaşlar. iki level kask. Yine tek yedi. üç level kask. Bu da tek yedi. Zırh diyor. Birinci seviye zırh dayandı. İkinci seviye zırhta bir, birazcık daha fark etti. Üçüncü seviyede ne kadar fark edecek? Üçüncü seviyede bayağı fark etti. Bire göre yani. Hayaller versus gerçekler. Ben bunu çok yiyorum ya. Harbiden bunu çok işaretli bir şey sanıyorum. M dört on altı değil mi o kesin? M dört on altı A çıktı. Evet. Sevgiliniz mi arkadaşınız mı diyor arkadaşlar. Siz olsaydınız hangisini seçerdiniz? Aşağı yorum yapanlara kalp atacağım, haberiniz olsun. Mantıklı. Aha geldiler. Aa o ağaca öyle çıkılıyor muymuş? Çok kötü bir durum ya. Harbiden çok kötü bir durum bu arada. Aga be, işaret attı ama kimsesi yok arkadaşlar. Takım arkadaşı falan da yok. Şimdi var mı artık? Göremedik.
Onları kurgu arkadaşlar. yüzde bin beş yüz kurgu. Ama güzel kurgu, helal olsun. Evet, Victor Reis. En mantıklı olanı yaptı bence de. Aha bir ve dört, hadi bakayım. iki düşürdü. üçü düşürdü. Hadi be. Sonuncuyu düşüreydiydi. Korkutuyor bak, onu korkutuyor. Aha bir tane daha. Bu daha iyiymiş. <laughs> Evet, karşıdan güzel bir ateş geliyor bakalım. M yirmi dördü verdi. sekiz x'i de verdi. Oh, beş tane de mermi verdi. Yeter dedi sana beş tane mermi. Adamın tepesine kadar uçtu. E kanka da... yani çok rahat vurdu bence. Direkt toptan düştükten sonra vursaydı daha iyi olurdu. Belki de vuramayacak diyecektim, vurdu. Vurdu bu arada. Mantıklı olanı yaptı yani. Haydi bakayım. O kadar uzaktan nasıl bakıyor oyuna? Oğlum bende tablet vardı, ben bu kadar uzaktan bakamıyordum oyuna. Haydi bakayım. Geliyor. Güzel bir vuruş geliyor.
You could not live with your own failure.
Arkadaki müzik tamam. Tam uyumlu.
Where did that bring you?
Tam orada. Yavaşlatmayı da verdi.
Back to me.
Tam kafadan mı acaba? Güzel vurdu bu arada. Şimdi kim vuracak? Aga be. Bir tane daha mı geliyor? Oo, bak bunu güzel vurdu. Aha vuruldu. Helal olsun be. Güzel oynadı arkadaşlar. Harbi temiz oynadı. Bir gitti. Devam var mı bakalım? Kesin var. Takım arkadaşları vardı, onun neredeler? Geliyorlardır yüksek ihtimal. Aynen öyle. Geldiler. İki gitti. Üç, üç, üç. Çok iyi oynadı ha. Of, bir de yaşadı. Harbi çok iyi oynadı. Aha daha deminki çocuk. Hadi bakayım.
Helal. Bak gözle vurmaya çalıştı, olmadı. İşte şimdi oldu. Galata Kulesi'nin üstünde birim var, oraya bir bomba attı. İşaret fişeğin oraya düşmüş arkadaşlar. Galata Kulesi'nin tepesine düşmüş, alamıyor.
Oh my god.
Yumrukla alıyor yalnız. Bunun intikamını mı alacak? Galiba onun intikamını aldı. Aynen öyle, onun intikamını aldı. Haydi bakayım, baskın geldi. Kurgu mu peki bu acaba? Bence kurgudur ya. Yani denk gelme ihtimali de çok düşük arkadaşlar gerçekse.
Kurgu. Hayırlı olsun.
Helal. Adam sırtından vuruldu. Neye uğradığını şaşırdı herif. Orada bir gösterir gibi oldu kendine ama gitti adam. Ha şimdi zıpladı. Şimdi vurdu işte. Haydi bakayım, Sarı Mumya versus Joker arkadaşlar. Güzel bir kapışma olacak gibi. Geldi. Yalnız Sarı Mumya bir tane vurabildi ya. Adama bir tane geçirebildi arkadaşlar. Ben daha adamı görmedim bak, yemin ediyorum çok iyi vurdu. Geliyor. Tam bilmiyorum vallahi, kurgu gibi de duruyor arkadaşlar. Vurmayı sonradan da eklemiş olabilir. Takım arkadaşı yardım istedi. Bir tanesi daha yardım istedi. Bayağı da uzakta. iki bin beş yüz metre diyor. Nasıl gidecek oraya? İşte kurgu dediğim böyle olur abi. Çok güzel yapmış. Sanki oradaki adamları yumrukla alıyormuş gibi yapmış. Harbi çok beğendim. Çok güzel olmuş. Helal. Fury. Bu arada bu maskara seti çok güzel ya. Benim çok hoşuma gidiyor biliyor musunuz? O M dört yüz on altısı falan da.
Temiz. Temiz vurdu arkadaşlar. Birazcık sağa sola çarptı ama o da görememekten. Yüksek ihtimal. Evet. Victor Reis'le birlikte lig atlamaya başladı kızımız. bir yetmiş beş K D'leri varmış yalnız. yedi yirmi beş K D'li zengin biri geldi. Gel dedi gel. Burada daha fazlası var. Aga be. Harbiden bırakacak mı Victor'u? Vallahi bıraktı gidiyor arkadaşlar. Oldular. Fatih oldular. Gittiler.
Bitir beni bitir.
Adam buraya döndüğüne pişman oldu yemin ediyorum. Herif dönene kadar gittiler. Ağaçta surat var sandım. Öyle bir hareket yaptı ki. E ne olacak? Ağacın tepesine çıktı. Güzel pusu yeri bu arada. Çok mantıklı. Hadi görsünler buradan, görebiliyorlarsa arkadaşlar. Harbiden görülmüyor bu arada, biliyor musunuz öyle pusular? Ben bir ara şey yapıyordum. Weekend'de bu şemsiye pususu yapıyordum kırmızıya dönüşüp hiç görmüyorlardı.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, irresponsible.
İki tanesini devirdi bu arada.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Aha üçüncü geldi. Onu da devirdi. üç yüz altmış döndü devirdi bir de.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove.
Son bir tane kaldı.
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Vallahi helal olsun. Adam takımı yok etti.
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Aa bir tanesini kaldırdılar mı?
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision.
Daha demin o zaman bir kişi almıştı.
But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
Bu mod gitti arkadaşlar, biliyorsunuz Messi modu falan. Onun için üzülmüş, onun videosunu çekmiş. Harbi Dünya Kupası da güzeldi bu arada. Ama ben Ronaldo'nun kazanmasını isterdim ama Messi de kazandı. Eski hali yeni hali, aynen öyle. Bu modu özleyenler var mı aranızda? Bence yeni gelen mod da güzel ya. O aslanlı falan var ya. Aha gösterdi. Oy, adam kendini gösterdiğine pişman oldu. Bu da hassasiyet koduymuş. Bu da genelde çalışmıyor bunlar ya. S iki G Naruto, hadi bakayım. Helal. Temiz vuruş. Ulan o kadar hazırlık boşa mıydı?
Ah gitti. Bütün her şey adama gitti. Bu arada efsane ötesi bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video gelmesi için arkadaşlar videoyu bir beğeni atarak, kanala abone olarak ve aşağıya yorum yaparak aramıza katılabilirsiniz. Her gün saat dörtte de yeni video geliyor. Yarın saat dörtte sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.